Sıcak bir Mayıs akşamıydı. Elindeki kitabı kapattı Pelin. Hemen sonra gözünü ovuşturarak saate baktı. 23:23. Nasıl ya? Dedi. Gözlerini yumdu ve tekrar saate baktı. Doğru görmüştü. Kaç saattir okuyorum ben? Yatağın üzerinde duran kitaba baktı sonra. Kahverengi deriden yapılmış, yaldızlarla bezenmiş kapağından eski bir kitap olduğu anlaşılıyordu. Parmaklarını kapakta güzel fontla yazılmış olan kabartma üzerinde gezdirdi. Paralel ikizinizle tanışmak. Birkaç hafta önce arkadaşlarıyla Beyazıt'ta Sahaflar Çarşısı'nda gezerken görmüştü onu. Öyle alelade dışarıda sergide duruyordu. Oldukça da ucuza almıştı. Normalde böyle konulara pek inanmazdı. Yine de paralel evrenlerle ilgili bir şeyler çalınmıştı kulağına. Fringe. Bu diziyi de izlemişti. Orada da paralel evrenlerdeki kendileriyle tanışıyordu karakterler. Biraz mistik, biraz da bilimsel olan bu tuğla kadar kitaba dayanmasının sebebi de o diziydi zaten. Az kalmıştı beklediği yere gelmesine. Paralel ikizinizle tanışmak için gece yarısı ritüeli. 10-15 sayfa kadar kalmıştı. Sonra dener miydi, denemez miydi o da bilmiyordu. Şimdilik merak ediyordu. Geç olmuştu, yatması lazımdı. Bu yüzden yatağından kalktı, banyoya gitmeden önce kitabı kütüphanesine koydu ve dişlerini fırçalamak için odasından çıktı. Perşembe olmuştu. Kitabı kaldırdığının 3. gecesiydi. Kendini çok yorgun hissediyordu. Gerek dersler, gerekse havaların ısınması yüzünden oluşan rehavetten geceleri mayışıp kalıyordu. Saat akşam 10 civarında yatmıştı. Sıcaktan bir uyuyor bir uyanıyordu. En son daldığında kaç olmuştu bilmiyordu. Önce bir pat sesi geldi. Sonra da yatağa sallandı. Deprem mi oluyor? Panikle kalktığında aklından ilk geçen buydu. Şokla donunca hiçbir yerin sallanmadığını fark etti. Düşündüğü gibi olmadığını anlayınca da içi rahatladı. Bir bardak su almalıydı. Mutfağa gitmek için kalktı ve karanlıkta yürümeye başladı.
Hay Allah kah! Parmağını sert bir şeye çarpmıştı kız. El yordamıyla elektrik anahtarını buldu. Işığı açınca çarptığı şeyin kitap olduğunu gördü. Ne zaman düşmüştü? Yere eğilip onu kaldırdı. Sanki canlı biriymiş gibi. Tamam, yarın cuma. Söz yarın okuyacağım seni dedi ve kitabı yerine koydu. Paralel ikizinizle tanışmak için gece yarısı ritüeli. Malzemeler: 2 adet kırmızı mum, 2 adet tütsü, 1 boy aynası, siyah örtü, birkaç damla kan. Kendi kanınız olması önemli. Gece yarısından sonra küçük bir kaseye damlattığınız kanınızla aynaya şu harfi yazın. Ne harfi? Garip bir çizgiydi bu. Kitabı evirip çevirdi Pelin. O sırada kapı açıldı. Kızım, gelmiyor musun içeri? Annesini karşısında görünce korkup birden kapağı kapattı. Anne, aklımı aldın. Ne yapıyorsun burada sen? Kitabı saklar gibi yapması kadını daha da meraklandırmıştı. Kitap okuyorum. Tamam, geleceğim birazdan. Şu kısmı bir bitireyim. İyi tamam, geç kalma. Biliyorsun baban sevmez yemeğe geç gelinsin. Kız başını sallayıp gülümsedi. Annesi de meraklı bakışlarla odadan ayrıldı bu teyitle. Akşam yatağında ritüeli düşünüyordu Pelin. Acaba yapsa mıydı? Açıkçası işin içine kan girince ürkmüştü. Yine de merak ediyordu. Eğlencesine dedi kendi kendine. Nasılsa bir şey olmaz. Bir sonraki gün özellikle gidip kırmızı mum buldu. Sıra sonuncudaydı. Siyah örtü. Hiçbir yerde yoktu. Nereden bulacaktı ki? Beyazıt'a doğru Mahmut Paşa'dan çıkarken aradığı cevap tam ona bakıyordu. Uygun bir fiyata aldığı siyah uzun başörtü bu işi görebilirdi. Otobüste eve dönerken içinde bir korku oluştu. Yol boyunca kendi kendini ikna etmeye çalıştı. Bir şey olursa Ayetel Kürsi okurum, ne olacak diye karar verdi. Hem değişik bir deneyim olacaktı onun için. Küçük bir macera. Kulaklıklarını takıp en sevdiği müziği açtı. Daha inmesi gereken durağı çok vardı. Gece yarısını geçmişti. Yerde bağdaş kurmuştu Pelin. Gardırobunun aynasına parmağından akıttığı kanla şekil çizmiş, üzerine eşarpla örtmüştü. Şimdi elinde kitap, cılız mum ışığında yazılanları okuyordu.
50. tekrarıydı ve 49 tane daha vardı. Birden arkasındaki pencere açıldı ve mumlardan biri söndü. Duracak gibi oldu. Sonra devam etmesi gerektiğini hatırladı ve öyle yaptı. 88'e geldiğinde aklından sonuncuyu okuduğunda yapacağı şey geçiyordu. 99'u bitirir bitirmez gözlerini kapatıp örtünün altına girecekti. Onunla sadece konuşacaktı, gözünü açmayacaktı. En azından bu işi tam kavrayana kadar. Diğer türlüsü tehlikeli olabilirdi. Kitapta aynen böyle yazıyordu. 97, 98, 99. Kitabı kapattı. Gözlerini yumdu ve hemen örtünün altına girdi. Bir şeyler duymaya çalıştı. Başta bir şey duyamadı. Yapamadım herhalde diye düşündü. Biraz daha bekleyip reaksiyon alamayınca başka zaman denemek için örtüyü tuttu. Altından çıkmak isterken gözünü araladı. Ve onu gördü. Kendine benziyordu. Ancak yüzü pul pul, gri yılan derisi gibiydi. Simsiyah gözleri vardı ve sırıtıyordu. Tıpkı bir kobranınkine benzer dişleri yukarıdan aşağı kavisli iniyordu. Arada çatallı dilini gördü. Dona kalmıştı ve kalbi duracak gibiydi. Göğsünün sıkıştığını, boğazının düğümlendiğini hissetti. Neyse ki bu yalnızca birkaç saniye sürdü. Karşısındaki görüntü hızla kayboldu. O zaman derin bir nefes aldı Pelin. Hemen örtünün altından çıktı, mumu söndürüp odasından kaçar gibi gitti. Sabaha kadar dua okumuştu. Bu yüzden sabah kahvaltıda gözleri çökük, yüzü de kireç gibiydi. Şşş, operadaki hayalet, ne bu halin? Annesi aslında nüktedan bir kadındı. Şaka yollu da olsa hayalete benzettiği kesindi. Boş boş kadının yüzüne baktı. Hayırdır, gece uyuyamadın mı? Yok, dedi sadece. Sonra elindeki ekmeğin kenarını kemirdi. Kadın bu sefer kocasına döndü. Saydığı koyunlar kaçmış herhalde. Ya anne ya. Babası karıştı bu sefer söze. Üzme kızımı. Belli ki gece sıcaktan uyuyamadı. Kızının saçını sevdi adam. Babası kızına klima taktırsın da rahat uyusun. Zoraki bir gülümsemeyle karşılık verdi kız. Onlar klimayı, Pelin de ne yapacağını düşünüyordu. Nihayet akşam olmuştu. Evde birilerinin olması Pelin'in dikkatini başka yöne vermesine, böylelikle de geceyi unutmasına sebep olmuştu. Ta ki vakit gelene kadar.
Gece çökmüş, Pelin'in anne babası uyumak için odalarına çekilmişti. Yarın okul vardı. Yani Pelin'in de yatması gerekiyordu. Korka korka banyoya gitti ve bildiği kadar abdest aldı. Sonra odasına geçti. Yatağına yatınca ilk işi telefonundan Ayetel Kürsi'yi açıp okumak oldu. Artık ezberleyene kadar böyle yaparım diyordu içinden. Okuması bitince zaten uykusu gelmişti, hemen de daldı o yüzden. Daha önce gerçek hayatta hiç duymadığı seslerle uyandı Pelin. Açıkçası tanıdık geliyordu ama nereden anlayamıyordu. Gözünü ovuşturdu. Karanlık olsa da az çok ayırt edebiliyordu ortamı. Rüyada gibiydi. Yataktan inerken ayaklarının altından bir şeyler geçiyordu. Soğuk ve kaygan bu şeylerin ne olduğunu başta anlayamadı. Bana gel. Kafasından geçen bu sese itaat etmek istiyordu. Yataktan çıktığı an odasındaki iki kırmızı mum da yandı. İkisi de aynanın önündeydi. Yerdeki hareket dikkatini çekti ve başını indirdi. Zeminde yılanlar geziyordu. Onlarca, belki de yüzlerceydi. Hiçbir şey yapmadı Pelin. Yalnızca kendini çağıran o sese gitti. Ses aynanın diğer tarafından geliyordu. Geçti karşısına, örtüyü başına geçirirken oturdu. Sen bensin Pelin, ben de senim. Yakında yer değiştireceğiz. Birbirimizin dünyasında olacağız. Bunu söyleyen geçen gece aynadaki kızdı. Siyah gözleriyle ona bakıyordu. Dişlerine doğru baktı Pelin. Sonra başını salladı. Tamam dedi. Senin annen benim annem olacak. Yine başını salladı. Aynadaki bir şey daha söyledi ki Pelin onu anlayamadan yılanlardan biri kızın bacağını ısırdı. Yatağından fırladı kız bu sefer. Sağını solunu kontrol etti. Rüya görmüştü görmesine ama bacağı acıyordu. Elini alnına koydu ve derin derin nefesler aldı. İçinden bunun gerçek olmaması için dua etti ve yatağına geri yattı. Ertesi gün okulda herkes, arkadaşları da öğretmenleri de Pelin'deki durgunluğun farkındalardı. Ne olduğunu sorsalar da aldıkları cevap standarttı. Uyuyamadım. Teneffüs zili çalınca yanında oturan arkadaşı Gökçe ona baktı. Hadi kantine gidelim dedi. Ben bir lavaboya gideyim, orada buluşuruz diyerek cevapladı ve kalktı.
Lavaboda işini halletti, toparlandı ve ellerini yıkamak için çıktı genç kız. Aynada kendine bakmaktan korkuyordu. İkidir gördükleri epey sarsmıştı onu. Görüntüsüne bakmamaya gayret ederek ellerini yıkamaya başladı. Lavaboların tam solunda pencere vardı. Ufacık bir tuvalet penceresini demirlerle koruma altına almışlardı. Kızlar tuvaleti giriş katındaydı ve cam açıkken kedi, fare gibi hayvanların girmesini önlemek için olmalıydı. Bir tıslama sesi geldi kızın kulağına. Pelin irkildi, bir anlığına nerede olduğunu unuttu. Rüyada olduğunu düşündü. Biraz geri çekilip pencereye baktı. İlk seferinde bir şey göremedi ama ses hala duyuluyordu. Oraya doğru yürüdü. Pencerenin altına gelince sesin dışarıdan değil yanındaki kabinden geldiğini anladı. Aralık kapıyı biraz itti ve içeri göz attı. Baktığı klozet ağzına kadar yılan doluydu. Siyah, kırmızı, sarı her renkten ve her cinsten yılan birbirinin içinden geçiyor, resmen klozette kaynıyorlardı. Pelin, çığlık atarak döndü kız. Ona seslenen Gökçe'ydi. Onun donmuş bakışlarını gören arkadaşı daha da endişelendi. Teneffüs bitti, sen gelmedin. Merak ettim seni. Özür dilerim diye kısa bir cevap verdi. İyi hadi boş ver, sınıfa gidelim. Başını salladı Pelin ve gördüklerini unutmaya çalışarak çıktı. Gece geç bir saatti. Genç kız son sınavlarına gireceği için ders çalışıyordu. Önündeki matematik test kitabına dalmıştı. Bir an gözünün yanından hızla bir karartı geçti. Bunu fark etmedi. Ancak kapı açılıp kapanınca çok korktu. Annesinin onu kontrole geldiğini düşünüp önüne döndü ve işine devam etti. Oysa Pelin'in annesi o sırada derin uykudaydı. Başına geleceklerden habersizdi. Pelin'in odasından çıkan yılana benzeyen kız karanlık koridorda yürüyordu. Nereye gideceğini çok da iyi biliyordu. Koridordan sağa döndü ve karşısındaki kapıdan içeri girdi. Genç kızın annesinin yüzü huzurlu görünüyordu. Güzel bir rüyada olduğu tahmin edilebilirdi. Bu huzurlu rüya ayaklarına sürünen soğuk bir şey yüzünden bölündü. Korkarak uyandı ve karanlıkta etrafına baktı. Önce göremedi. Sonra karanlıktaki hareketliliği fark etti. Gözlerini kısıp tekrar baktı.
Bir anda gözünün önünde belirdi yılana benzeyen kız. Onunla göz göze gelince ne yapacağını şaşırdı kadın. Rüya mı görüyordu bilemedi. Karşısındaki kızın pul pul cildini, sivri dişlerini görüyordu. Ağzını açtı kız. Açınca dişlerinin arasındaki zehir kadının koluna aktı. Buz gibi zehir kadının koluna öyle bir yaktı ki çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Anında uyandı kocası. "Ne oldu?" diye sordu korkuyla. "Kolum," dedi kadın ve kolunu kocasına uzattı. Bir saat sonra aile acilden çıkıyordu. Kadının kolunu gören acil doktoru "Kezzap mı döküldü buraya?" diye sormuştu. Her ne kadar böyle uyandığını anlattıysa da kimse ikna olmadı. Hikayedeki açığı herkes anlıyordu. Arabada kimse konuşmuyordu. Camdan dışarı bakıyordu kadın. Pelin annesine bir şey soracak gibi oldu, sonra vazgeçti. Eve geldiklerinde herkes odasına çekildi. Kadın tam yatacakken kocası önüne geçti. "Doğru düzgün anlatacak mısın?" Niyeti yoktu. Fakat kocasının da onu rahat bırakmaya niyeti yoktu. "Bana inanmazsın ki." "Sen bir dene." Şimdi karanlıkta ağlıyordu kadın. Zira haklıydı. Kocası ona inanmamıştı. Yalancılıkla da suçlamamıştı ama onun yerine uyur gezer olduğundan şüphelendiğini söylemişti. Oysa biliyordu. Her şeyi o yaşamıştı. Her şey gerçekti. Ne olduğuna bir açıklama getiremese de bileği her şeyin ispatıydı. Başka bir şey söylemek de yersizdi. Gözünün kenarıyla kocasına baktı. Sonra arkasını dönüp uyudu. Sabaha karşı 3 olmuştu. Sadece sıcaktan değil, günlerdir yaşadıklarının ağırlığı da uykusunu hafifletiyordu Pelin'in. Bu yüzden ilk çıtırtıda uyandı. Her yeri zor görüyordu. Ortalık karanlık sayılmazdı. Dışarıdaki sokak lambası penceresine çok yakındı. İçerisi loşa yakındı o yüzden. Yine de bulanık görüyordu. Ruhu çekilmiş gibiydi. İstemsizce yatağından kalktı. Ayakları yere değince üzerinden yılanlar geçti. Başını eğip tekrar baktı, yılanları gördü, bir şey söylemedi, hissetmedi de. Yavaş yavaş kapıya doğru yürümeye başladı. O adım attıkça odadaki tüm yılanlar iki şerit halinde diziliyorlar, genç kıza yol açıyorlardı.
Tüm koridor boyunca yılanların arasından geçti Pelin. Duracağı yer koridorun sağında ve en sondaki odaydı. Sessizce yatak odasına girdi. Kimseyi görmüyordu. Sadece odanın ortasındaki yılan yüzlü kadına gidiyordu. Annesine benziyordu bu sefer aynı. Ama bu paralel ikizi olarak çağırdığı kızdı biliyordu. Tam önünde durunca güldü karşısındaki. "Kızım, hoş geldin. Gitmek için hazır mısın?" dedi. Başını salladı hayır anlamında genç kız. "Artık gitmen gerekiyor. Yer değişmemiz lazım. Sen artık maritlerin arasında yaşayacaksın." "Hayır," diye mırıldandı Pelin. Bu cevap diğerinin hiç hoşuna gitmedi. Kızın saçının arkasından yakaladığı gibi gardırobun aynasına çarptı kızı. Hem de defalarca. Çarpma sesiyle birlikte genç kızın annesi ve babası da uyanmıştı. Yanlarındaki lambayı yakınca bir anda kızlarının kendisini aynaya vurduğunu, alnından aşağı akan kanları gördüler. Gözleriyle yardım dileniyordu sanki Pelin. Gözünden dökülen yaşlar kanına karışmış, çenesinden yere damlıyordu. Neyse ki sadece çizik. Yarayı temizlerken böyle demişti annesi. "Hadi anan uyur gezer. Senin neyin var Pelin? Sen manyak mısın? Kendini aynaya çarpmak da ne demek?" Babası korkudan resmen kendini kaybetmişti. "Baba vallahi ben yapmadım." "Kim yaptı o zaman kızım? Bir şey söyle, Allah peygamber aşkına bir şey söyle. Ne oluyor size gece gece ya? Bir huzur yok mu sizden?" Kızının cevap vermemesi daha da öfkelendirmişti adamı. "Anlatsana kızım." Pelin ağlaya ağlaya kitabı da yaptığı ritüeli de anlattı. Adam koşarak kızının odasına girdi ve kitabı alıp acele acele inceledi. Ne olduğunu az çok çözmüştü. Geri döndüğünde "Sen," dedi. "Sen bizim evimize cin mi musallat ettin?" Sabah ezanında camiye gitti adam. Hocaya bu durumu anlatacak, ne yapabileceklerini soracaktı. Sabah dükkanına da gitmedi. İmamın bir arkadaşının evine gitti onun yerine. Bu kişi Ali Hamza Hoca'ydı. Öğle namazından sonra kapıyı açan kadın da görmüştü onu. "Gitmedi değil mi okula?" diye sordu adam. Kadın evet anlamında başını salladı ve kenara çekilip misafiriyle eşini içeri aldı.
Ali Hamza Hoca kızın odasına girdi ve kızla konuşurken kendisine verilen kitabı da inceledi. Doğru şüphelenmişsiniz. Kızınız spiritüellerin kitabından faydalanıp bir cini bu aleme çekmiş. Yine verilmiş sadakanız varmış. Sizi öldürebilirdi. Belli ki henüz o kadar güçlenememiş. Peki ne olacak şimdi hocam? Evden mi taşınmamız gerek? Evden taşınsanız dahi peşinizden gelecektir. Elini cebine sokup bir poşet ile muskalar çıkardı. Bu muskaları adam oraya gittiğinde onun karşısında yazmıştı. Kadına doğru uzattı. Bu muskaları evin kapılarının kasalarının üstüne koyun. Biz de poşetin içindeki tohumları tütsüleyip dualarla evin tüm odalarını gezeceğiz. İşimiz bittiğinde evden hep beraber çıkalım. 2 gün. 2 gün eve geri dönmeyin. 2 gün sonra Allah'ın izniyle çoktan gitmiş olacaktır o varlık. Hocanın işlemi saatler sürdü. Aile hoca ile evden ayrıldı ve 2 gün kimseye haber vermeden bir otelde kaldılar. Otelden döndüklerinde ortalığın halini görünce hepsinin ağzı açık kaldı. Bütün dolap kapakları açılmış, tabaklar, bardaklar yerlere inmişti. Aynaların tamamı çatlamış, mobilyalar oyuncak gibi sağa sola saçılmıştı. Valizlerini bırakan aile hemen işe koyuldu ve ortalığı toparladı. İlk birkaç gün bir şey olmasından korksalar da ne bir rüya gördüler ne de herhangi garip bir ses duydular. Ali Hamza Hoca'nın işlemi Allah'ın izniyle tutmuştu. Bir haftanın sonunda hala bir şey başlarına gelmeyince rahat bir nefes aldılar. Bahçedeki varilde gece yarısı ateş yanıyordu. Pelin elinde kitapla varilin önüne geldi. Son kez ona baktı. Ardından babasının işaretiyle kitabı alevlerin arasına attı. O yanarken içinden bir daha böyle şeylere bulaşmayacağına dair yeminler ediyordu. Beklediler. Kitabın tamamı yanana kadar beklediler. Ardından babası kontrol etti ve kızına sarılarak ikisi birden evlerine gitti.